Merhaba çocuklar, bugün Fen Bilimleri dersimizle hep birlikte devam ediyoruz. Ne yapıyorduk en son? Besinler konusuyla ilgili konu tekrarı yapıyorduk. Konu tekrarımıza aynı şekilde devam ediyoruz. En son besinlerin tazeliği ve doğallığı konusunda kalmıştık. Yine aynı konuyla devam ediyoruz. Şimdi tükettiğiniz besinlerin tazeliği ve temizliğini hep konuştuk sizinle, siz buradayken sağlığımız için önemli. Çürük ya da iyi temizlenmemiş besinlerde hastalık yapan mikroplar bulunur. İyi yıkanmamış ya da taze olmayan besinleri tükettiğimizde bu mikroplar vücudumuza girerek ne yapıyor? Hastalıklara sebep oluyor. Bu yüzden satın aldığımız sebze ve meyveler çürük ve ezik olmamalı, diri, taze ve canlı görünmelidir. Şimdi bir elma var, bir ketçap ve mayonez var. Şimdi diyor ki elma için, ben bir meyvenin içinde gördüğünüzde, beni bir meyvenin içinde gördüğünüzde iştahınız açılır mı? Bu soruya herkes kendince cevap verebilir. Ketçap ve mayonez de diyor ki patates kızartmasına, makarnaya lezzet katarız. Uzun süre dayanalım diye koruyucu madde kullanmasalardı sağlıklı sayılabilirdik. Şimdi diyor ki teknolojik gelişmelere bağlı olarak kullandığımız gıda çeşitleri artmıştır. Doğal gıdaların yerini daha çok ne böyle ketçap, mayonez gibi işlenmiş gıdalar aldı. Ama bu katkı maddeleri doğal değildir ve bizim için zararlıdır. Mayonez, ketçap, hazır çorbalar, meyve suları, meyveli yoğurt, çikolata, dondurulmuş gıdalar ne? Teknolojik gelişmelerle hayatımıza giren besinlerdir ama sağlıklı değillerdir. Yine bir cips paketi var. Diyor ki ben paketlenmiş bir ürünüm. Paketim yırtık, delik ya da açılmış ise beni almayın. Üzerinde Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izni ve Türk Standartları Enstitüsü'nün işareti yoksa beni almayın. Son kullanma tarihime dikkat edin diyor. Ne yapıyoruz paketlenmiş gıdaları alırken? Paketin yırtık, açılmamış olmasına dikkat ediyoruz. Son kullanma tarihine dikkat ediyoruz ve üstünde TSE damgası ve Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izni olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi doğru olana çıkmaya çalışacağız bu testte. Diyor ki açıkta bulunan besinler bir süre sonra tazeliğini yitirir, bozulur ve sağlığımızı tehdit eder. Bu nedenle besinler dondurularak, tuzlanarak, konserve yapılarak ve kurutularak saklanır. Ne bu? Doğru. Uzun süre kullanılmasını sağlamak için. Sebze ve meyveler taze olmasa da lezzetli ve sağlıklı olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Şöyle düşünün, yani hemen o gün değil de alırız, paketleriz, buzluğa atarız, bir süre sonra da yiyebiliriz ve hala lezzetli olabilir. Doğru. Meyve ve sebzeleri bol su ile yıkayarak yemeliyiz. Evet, ne? Bu da doğru. Hatta ne yapmamız gerekiyor? Sirkeli suda bir süre bekletmemiz gerekiyor yemeden önce.
Doğru ve yanlış yazacağız yine okuyaraktan. Market ve pazarlardan satın aldığımız besin maddelerini buzdolaplarında saklamalıyız. Buzdolaplarında besin maddelerini soğutarak ve dondurarak daha uzun süre saklayabiliriz. Evet, ne bu? Doğru. Besin ambalajlarının içerisinde hava kalmayacak şekilde paketleme yöntemine ne deniyor? Vakumlama. Doğru. Vakumlanmış besinler normal süreden daha uzun süre saklanabilir. Evet, ne? Mesela yazdan hazırlıyoruz kışın yemek için. Ne yapıyoruz? Vakumluyoruz. Doğru. Besin maddeleri konserve şeklinde de saklanabilir. Evet, annelerimiz yapıyordur konserveler. Bu şekilde de saklanabilir aylarca. Konserve yalnızca fabrikalarda yapılır. Hayır. Evde annelerimiz de yapıyor. Yanlış. Besin maddelerini kurutarak saklamak çok eskiden beri kullanılan bir yöntemdir. Evet, doğru. Ne? Buzdolapları olmadan önce insanlar ne yapıyormuş? Kurutarak besin maddelerini saklıyormuş. Testimize geçiyoruz. Diyor ki hazır besinlerin tüketilmesine yönelik bilgi veren öğrencilerden hangisinin ya da hangilerinin söylediği yanlıştır. Aykut diyor ki katkı maddeleri içeren besinler sağlık için zararlıdır. Evet, ne dedik? Zararlıdır. Bunların içinde katkı maddesi vardır. Bizim için zararlıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri satın almamalıyız. Evet, almamalıyız. Doğru, bize zarar verebilir. Satın aldığımız ambalajlı gıdalarda TSE ambleminin olması önemli değildir. Hayır, önemlidir. Bu ne demek? Türk Standartları Enstitüsü'nün onayını almıştır. Tüketebiliriz. Ama eğer yoksa bizim için zararlı olabilir. Nedim'in söylediği yanlıştır. Yalnız Nedim yanlış söylemiştir. Diyor ki aşağıdaki şekillerden hangisindeki logonun açıklaması olamaz? Şimdi besinlerin katkı maddesi içermediğini göstermek. Düşünelim bir. B'ye bakalım. Ürün paketinin yeniden kullanılabilir olduğunu belirtmek. Evet, geri dönüşüm işareti doğru. Ürünün Türk Standartları Enstitüsü'nün kalite standartlarına uygun olduğunu göstermesi. TSE damgası doğru. Besin maddesinin sağlığa uygun olduğunu göstermek. Evet, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın amblemi de bunun için var ama A seçeneği bunlardan hiçbirini açıklamaz. Diyor ki yukarıdaki verilen besinlerden hangilerini sürekli tüketmek sağlığımızı bozabilir? Şimdi bir ne? Pizza. Pizzanın içinde ne var? Aşırı derecede karbonhidrat, işte sucuk, salam, katkı maddesi içeren besinler var. Bunu sürekli tüketirsek sağlığımız bozulabilir, obezite olabiliriz. Bu sağlığımızı bozar. Patates kızartması aşırı derecede yağ içeriyor. Bu da aynı şekilde sağlığımızı bozar ve kilo problemi yaşamamıza neden olur. Aynı zamanda çok yağ içerdikleri için kalp hastalıklarına da neden olabilirler. Hamburger yine aynı şekilde katkı maddeleri içeriyor, bizim için zararlı. Balık Doğal bir gıda, protein açısından zengin. Bizim için diğerleri kadar zararlı olmaz. Tabii ki de her şeyin fazlası zarar ama proteinli, bunu besin olarak gördüğümüzde diğerleri kadar zararlı değil. Ne cevabımız? 1, 2 ve 3, C seçeneği. Diyor ki Melike Hanım besin maddesini hava almayacak şekilde paketlemiş, vakumlamış. Yani diyor ki hangisi doğrudur? Ne? Eğer vakumlarsak hava almadığı için daha uzun süre dayanmasını sağlamış oluruz. Vakumlama yöntemi uygulanmıştır. Evet. Katkı maddesi kullanmıştır. Hayır, kullanmamış, sadece vakumlamış. 1 ve 2 cevabımız. Dengeli beslenme konusunu da anlatalım hep birlikte. Zaten biz bunları sizlerle işlemiştik. Sadece tekrar ediyoruz. Ne dedik? Büyüyüp gelişmemiz için enerjiye ihtiyacımız var. Bunun için de ne yapıyoruz? Besinleri tüketiyoruz. Şimdi bunlar hem enerji verici oluyorlar, hem yapıcı, onarıcı hem de düzenleyici. Ama şimdi bunlardan belli bir miktarda tüketmemiz gerekiyor. Hepsinden belli bir miktarın üstünde tükettiğimizde ne oluyor? Bu sefer bizim için zararlı olmaya başlıyor, değil mi? Çok fazla karbonhidratlı şeyler tükettiğimizde işte undur ya da yağlı şeyler, bu sefer ne oluyor? Kilo almaya başlıyoruz. Bizim sağlığımızı bozmaya başlıyor. Şimdi uygun kelimelerle dolduracağız. Diyor ki gıda üretim maddelerini, üretim yerlerini ve üretim şeklini denetler, gıdaların besin değerlerini ve çeşitliliğini arttırmak için araştırma çalışmalar yapar. Kim yapar bunu? Gıda mühendisi yapar. Toplu olarak ya da kişiye özel sağlıklı beslenme planı ve programlarını düzenleyen kişiler kimdir? Diyetisyenlerdir. Buradaki uygun kelimeleri yazalım. Doğru, karışık halde verilmiş. Ne bu? Egzersiz, diyetisyen, dengeli beslenme. Şimdi Emre'ye bakın. Diyor ki Emre'nin kilo problemi var. Evde televizyon karşısında çok fazla vakit geçiriyordu. Televizyon seyrederken pizza, hamburger, kola, cips gibi sağlıksız besinleri fazla tüketiyordu. Emre hem hareketsiz bir yaşam geçiriyormuş hem de bu yaşamı geçirirken çok fazla katkı maddeli işlenmiş gıda tüketiyormuş. O zaman Emre'ye sağlıklı bir liste oluştursak nasıl yapabiliriz bunu? Mesela kahvaltıya protein ağırlıklı bir kahvaltı hazırlayabiliriz. Yumurta, bal ve reçel olan, tereyağı içeren, süt içeren, meyve ya da domates, salatalık gibi sebzeler içeren, birkaç dilim de ekmek olan bir kahvaltı öğünü hazırlayabiliriz. Ne kahvaltı öğünü? Bizim için önemli. Öğle yemeği daha hafif bir sebze çorbası, et yemeği, salata, hani ayran ya da yoğurtlu bir yemek yiyebilir. Akşam ne yapabilir Emre? Bir kuru baklagil yemeği yiyebilir, yine proteini alır. Pilav ya da makarna yiyip karbonhidratını alır. Bir kase de yoğurt, ama bunların ne? Porsiyonlarını iyi ayarlaması gerekiyor. Aynı zamanda Emre ne yapmalı? Bol su içmeli. Su ne? Düzenleyici bizim için ve vücudumuz için gerekli. Ne? Egzersiz yapmalı, hareketsiz kalmamalı ve şekerli gıdalardan uzak durmalı. Paketlenmiş gıdalardan uzak durmalı. Şimdi testlerimize geçelim.
Füsun kilo problemi olduğu için diyetisyene gidiyor ve diyetisyen Füsun'a aşağıdakilerden hangisini önermez diyor. Bol su içmelisin. Evet, içmeliyiz. Egzersiz yapmalısın. Evet. Yağlı yiyecekler tüketmelisin. Hayır, biz ne konuştuk? Yağlı yiyecekler vücutta depolanıyor ve kiloya neden oluyor. C yanlış. Her öğünde yeteri kadar yemek yemelisin. Evet, porsiyonlarımızı ayarlayıp yeteri kadar yemeliyiz. O nedenle C seçeneği yanlış. Hangi çıkışa çıkacağız? Günlük tüketilmesi gereken besin miktarı yaşa ve cinsiyete göre farklılık gösterir. Evet, doğru. Erkeklerin kadınlardan daha fazla enerji ihtiyacı olduğu için daha fazla tüketmesi gerekebilir. Ya da küçük bir çocukla büyük bir çocuğun ihtiyacı olan yine besin miktarı aynı değil. Farklılık gösterebilir. Gelişme çağındaki bireyler enerji verici besinleri daha fazla tüketmelidir. Ne? Doğru, çünkü daha fazla enerji ihtiyaçları olduğu için daha fazla tüketmeleri gerekebilir. Diyor ki noktalı yerlere hangisi yazılmalıdır? Sağlıklı büyümenin ve gelişmenin sağlanabilmesi için besinlerin vücudun ihtiyacı kadar tüketilmesine biz ne diyoruz? Dengeli beslenme diyoruz. İhtiyacımız ve yeteri kadar tüketiyoruz. Yukarıda verilen 3 öğün yemek listesi bir otelde çalışan diyetisyen tarafından hazırlanmış. Diyor ki hazırlanan listede diyetisyenin sağlıklı beslenme açısından bu besinleri tercih etme sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakıyoruz. Sabah ne var? Yumurta, peynir, zeytin, reçel, domates, süt. Değil mi? Hem protein alabileceğimiz hem karbonhidrat alabileceğimiz bir kahvaltı. Öğle yemeği nohut var, pilav var, salata, puding. Hani biraz puding de var enerji alabileceğimiz. Akşam yemeğinde ne var? Çorba, etli taze fasulye yemeği, pilav, portakal. Yine dengeli bir yiyecek var. Ne bunlar? Nasıl hazırlanmış? Yeterli ve dengeli beslenmeye uygun. Yani sadece karbonhidrattan oluşmamış, sadece proteinden oluşmamış. Hepsini dengeli bir şekilde bölmeye çalıştığı bir diyet listesi hazırlamış. Alkol ve sigaranın zararlarını da konuşalım. Şimdi sigaranın zararları neler? Cilt bozukluğu, uykusuzluk, ağız kokusu, dişlerin sararması, ekonomik kayıp, tat alma ve görme bozukluğu, çevre kirliliğine yol açıyor. Çünkü ne yapıyorlar? O sigara izmaritlerini direkt yerlere attıklarında bu kötü bir görüntüye neden oluşturuyor. Hatta böyle yazları haberler duyarız. Piknik yerlerinde yangınlar çıkar. Nasıl olur? Piknikçiler oradan ayrılırken sönmemiş izmariti yere attıkları için büyük yangınlara da neden olurlar. Ne diyor? Sigara kullanan insanlarda sık görülen rahatsızlıklar neler? Akciğer ve gırtlak kanseri. Astım, bronşit, değişik solunum yolu hastalıkları. Direkt ne? Solunumu etkiliyor. Kalp ve damar hastalıkları damarları tıkıyor. Mide ve sindirim bozuklukları, Erken yaşlanma. Sigarada ne kadar? 4000 civarında zehirli madde varmış. Bunlardan bazılarını görelim. Mesela bütan varmış. Bütan dediğimiz tüp gaz. Kadmiyum pil metali. Ne dedik? Pil doğada yüzlerce yıl çözünmüyor, yani yok olmuyor. Naftalin, güve kovucu, tiner, nikotin, boya, karbonmonoksit, egzoz gazıymış, arsenik, fare zehri, aseton, oje sökücü. Şimdi fare zehrini normal hayatta bir insana verseniz tüketir mi? Ya da tineri asla ağzına sürmez ama işte sigarayla tüketiyorlar. Sigaranın ne kadar zararlı olduğunu bu şekilde görebiliriz. Şimdi sigara bırakma hattı neymiş? Alo 171 hattı sigarayı bırakmak isteyenlere destek olmak amacıyla bu hat kurulmuştur. Peki bir de alkolün zararlarına bakalım. Ne? Konuşma bozukluğuna neden olur, görme bozukluğuna, bilinç ve denge kaybına, yorum ve düşünme yeteneğinin zayıflamasına, karaciğer kanserine, siroz oluşumuna. Ayrıca alkol kullanarak trafiğe çıkan insanlar trafik kazalarına neden olabilmektedir. Şimdi alkol kullanan kişilerde görülen rahatsızlıklar nelermiş? Erken bunama, unutkanlık, geçici hafıza kaybı, sindirim bozukluğu, dolaşım sistemi bozukluğu, maddi ve manevi kayıplar, aşırı etki ve gereksiz cesaret. Ne? Hiçbir insan ister mi yani hafıza kaybı yaşayayım, kendimin farkında olmayayım, ne kadar zararlı olduğunu görüyorsunuz. Doğru şekilde işaretleyelim. Karaciğerde siroz oluşumu ne? Alkol. Araç kullanırken kazalara neden olmak bilinci kaybettiği için alkol. Akciğer, dudak ve gırtlak kanserine neden olan kim? Sigara. Kalp ve damar hastalıkları, ikisi de kalp ve damar hastalıklarına neden olur. Bilinç ve denge kaybı kim? Alkol. Kılcal damarların genişlemesi ve yüzde boyunda kızarmalara sebep olur kim? Alkol. Ağız kokusu ve dişlerin sararması kim? Sigara. Erken yaşlanma, vücut direncinin zayıflaması, sigara, alkol de neden olur. Yürüme ve konuşma dengesini bozar kim bu? Alkol. Doğru ve yanlış yazacağız. Sigara içen kişilerde kanser riski yüksektir. Evet, ne dedik? Akciğer kanseri, dudak, gırtlak kanseri yüksektir ihtimali. Sigara zararlı bir alışkanlık olsa da günde birkaç tane sigara içmenin zararı yok. Hayır, bir tanesinin bile zararı var, yanlış. Alkol ve sigara aile ekonomisine zarar verir. Evet, bunun için ayrı bir bütçe ayırmamız gerekiyor ve bunlar çok da ucuz tüketilen maddeler olmadığı için aile ekonomisine zarar verir. Doğru. Alkol bilinç ve denge kaybına neden olmaz. Hayır, olur. Kişinin bilincinin bir süreliğine kaybolmasına neden oluyor. Araç kullanırken bir miktar alkol kullanmak gerekir. Yanlış. Ne? Bizde bir dengesizlik hali oluşturur alkol kişide. Bilincini bir süre kaybetmesine neden olduğu için kişilerde hayır, çok yanlış bir hareket olur. Alkol kullanmak karaciğeri ve beyni yorar. Evet, bu organları yorar. Hatta bütün vücudu yorar.
Testlere bakalım. Diyor ki doğru yanlış etkinliği yapan bir öğrencinin verdiği cevaplar hangisidir? Şimdi alkol kullanımının insan vücudu üzerinde yalnızca geçici etkileri vardır. Hayır, kalıcı etkileri de vardır. Hani bir an bilinç kaybı bize geçici gibi gelebilir ama uzun süreli baktığımızda ne? Uzun süreli zararlara neden olur, işte hastalıklara neden olur, organları yorar, yanlış. Alkol zihinsel etkinlikleri olumsuz etkiler, bilinç kaybına neden olur, insanların duygusal tepkilerini kontrol etmelerini zorlaştırır. Evet, doğru. Sigara kullanmak aile ve ülke ekonomisi için zararlıdır. Evet, daha demin konuştuk, zararlıdır, doğru. Karaciğer, beyin ve sinirlerden, alkolden en fazla zarar gören yapılardır. Evet, karaciğeri etkiler direkt, beyni, çünkü uyuşturuyor, sinirler direkt zarar görür. Yanlış, doğru, doğru, doğru olacak, yani B seçeneği. Diyor ki sigara, aşağıdakilerden hangisi sigaranın neden olduğu hastalıklardan biri değildir? Ne bu? Karaciğer, akciğer kanseri neden olabilir. Direkt o zararlı gazlar akciğeri etkiliyor. Solunum yolu hastalıkları evet. Göz bozukluğu kalp ve damar tıkanıklığına da neden olur ama göz bozukluğuna çok fazla neden olmaz. Diyor ki yukarıda verilen ifadelerden doğru olanların yanındaki kutu yeşile, yanlış olanların yanlarındaki kutu ise kırmızıya boyandığında aşağıdaki seçeneklerden hangisi elde edilir? Doğrular yeşil, yanlışlar kırmızı. Sigara ve alkolden alınan vergiler yurt ekonomisine katkıda bulunacağı için alkol ve sigara içilmelidir. Hayır, bunlar ülke ekonomisine zarar verir. Bunlardan alınan vergiler zaten hani tamam bir vergi alınıyor ama kişiye zarar veriyor. Kişiye verdiği zarar ekonomiden daha önemli. Bu yanlış, yani kırmızıya boyanacak burası. Sigaradan etkilenen organların başında karaciğer gelir, akciğer gelir. Yanlış, bu da kırmızı olacak. Sigara bağımlılık yapan madde nikotindir. Evet, sigarada bağımlılık yapan madde nikotindir. Doğru, yeşile boyanacak. Alkol beyni uyuşturarak dengesiz davranışlara neden olur. Doğru, yeşile boyanacak. Kırmızı kırmızı, yeşil yeşil. C seçeneği. Eşleştireceğiz. Diyor ki sindirim bozuklukları, uykusuzluk, iştahsızlık gibi zararları vardır. Hangi alanda bu? Sağlık alanında. Kullanımı sonucu oluşan atık maddeler çevre kirliliğine neden olur. Çevre. Her gün tüketilen sigara ve alkol bütçeyi olumsuz etkiler, ekonomi. Yani ne olacak? A değil. Cevabımız ne? D seçeneği. Evet çocuklar, bu ünitenin tekrarını da bu şekilde yapmış olduk. Bu videoları izlemeyi ihmal etmiyorsunuz. Evet, biz bu konuları siz okuldayken işledik ama üzerinden uzun bir süre geçti. Konu tekrarı yapmanız çok önemli. O nedenle videoları mutlaka seyrediyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.